Bu arada şöyle bir şey var. Sevgililik videosunu bazıları yanlış anlamış da ben şunu söyledim. Tekrardan belirteyim. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'e göre evlilik yapmak zor bir şey değil. Basit bir şey. Kur'an-ı Kerim mehir ver diyor. Karşılıklı rıza olsun diyor. Bitiyor. Bizim bugünkülerin yapmış olduğu gibi. Yok başlık parasıymış, yok başkalarının rızasını almakmış, yok işte ne bileyim düğün dernek masrafı falan.
Tamamen kadının inisiyatifinde ne istiyorsa o.
Tamam. Aynen. Ya şu var. Mesela ben şey demiştim o videoda. Hani böyle başkalarının rızası, ailenin rızası istenmiyor demiştim ve bundan ötürü bazıları linç etti. Abi mezheplerde de böyle. Mesela Hanefi mezhebi de şey diyor. Velinin rızası gerekmez diyor evlilikte.
Evet, herhalde ya.
Yani niye gereksin?
Allah ailesi onaylamıyor diye ben sevdiğim biriyle niye kavuşamayayım?
Ay, ya bir de şu var. Şu an hani öyle bir profil çiziliyor ki bu evlilik konusunda. Abi şöyle açık konuşayım burada. Bir erkek, kızları tam bilmiyorum bu noktada. 14-15 yaşına geldikten itibaren cinselliği başlıyor. Ve sen bu çocuğa öyle bir profil çiziyorsun ki öyle bir daha da erken değil mi?
Daha erken.
Daha erken.
Sen Hubeyb olduğun için sen de 15'te başlamıştın da daha erken.
<laughs> Ben de on.
Ha.
Doğru evet bu arada.
<laughs>
Hani öyle bir şey çiziyorsun ki bu çocuğa.
Hatta sen de 25'te başlamış da olabilir.
<laughs> Ay o kadar da değil. 15'te. 15'te başladı o kadar değil.
İyi,
Öyle bir şey çiziyorsun ki ya işte gideceksin.
15'te anladın yani. Aa kalktı lan bu diye yani. İyi.
Abi utandım o yüzden senin.
Ha.
Şimdi <clears throat> diyorsun ki bu çocuğa 25'e 30'a geleceksin, evlen şey yapacaksın işte okulun bitecek, meslek sahibi olacaksın, para kazanacaksın, ev alacaksın, şu bu falan filan. Her şeyini kuracaksın, ondan sonra gidip kız ailesini isteyip evleneceksin. Abi şu dediğini Türkiye'de yapabilen kaç tane insan var?
30 yaşında mümkün.
Hayır 30 yaşında bile bunu yapabilen kaç tane insan var? Ve bu adam 30 yaşına gelene kadar ne yapacak?
Hı hı.
Yani böyle bir şey imkansızı çiziyorsun ve bu imkansız olmadığı sürece kıza dokunamazsın diyorsun.
Ha.
Kur'an böyle bir sınır koymamış abi mesela.
Ya Kur'an'da nikah denilen şeyin son derece esnek olduğunu bir türlü anlatamıyoruz. Ama bu millete hiç anlatamazsın.
Hı hı.
Merasim, kültürel merasimleri bile bitmiyor çünkü.
Öyle öyle aynen.
Kınası, sözü, nişanı. Çüş! Hadi düğünü anladık. Nişan ne? Nişan şey demek. Tamam benim kızla ara sıra takıl, biraz götünü elleyebilirsin, bir şey demiyorum. E söz ne o zaman? Sözlendik ne? Ya bitmiyor abi, bitmiyor yani. Hani yani kültürel şey buysa bunu dine de yapıştırırlar yani.
Ya o öyle zaten. Herkesin kriterleri o kadar yüksek ki mesela her aile işte şey diyor atıyorum kızımı vereceğim veya oğlumu vereceğim işte benim gelin adayı damat adayı şöyle olsun böyle olsun falan. Gençler beğense aileler beğenmiyor mesela. Hadi bunu geçtik şu an zaten sosyal medyada görüyorsunuz kızların 500 bin tane şey kriteri var.
Ha.
İşte 2 metre boyu olsun tamam mı?
Askere uğurluyoruz biz demiş. Evet, ben de askere annem uğurladı. Oğlum sağına soluna bak, doğru düzgün yürü hadi dedi, hastaneye yolladı. <laughs> Benim askere uğurlanmam böyle oldu.
Sen askerlik yapmış mıydın bu arada?
Çocuk aldım oğlum.
<laughs> Kaç gün gittin?
Sen komutan olsan benim elime silah verir misin?
Bir tane silahım var, onunla başı yeterince belaya sokuyorum başıma.
Hani kızlar 500 tane kriter sıralıyor. İşte ne bileyim 1.90 boyu olsun, tamam aylık 150 bin lira geliri olsun, evi olsun, arabası olsun, statüsü olsun falan. Abi şu kriter...
Ya sonra senin çürük balık kokulu amına talip olsun, oldu. Ha.
Ya şunu sormak lazım harbiden. Sen bunları istiyorsa sen ne vaat ediyorsun?
Ha.
Hani sen ne vaat ediyorsun yani?
Bu.
<laughs> Hayır bak sonra şunu diyeceğim. Hani birileri çıkıp şey diyor işte atıyorum ben temiz erkek, temiz kız istiyorum falan diyor, tamam mı?
Hı hı.
Temiz kız isteyenlere de saldırıyorlar bu sefer. Siz pedofili misiniz, insel misiniz, şu musunuz, bu musunuz falan filan. Ulan siz 80 tane kriter sunarken sorun yok. Adam temiz kız isteyince mi sorun oluyor?
Pedofiliyle ne alakası var?
İşte öyle feministler.
Ya zaten öyle ya, evet süt içmeyi de tecavüz olarak gösteren bir vegan tweet'i görmüştüm geçen gün.
<laughs>
Yani yeni yeni kendime geliyorum. Süt içmek nasıl tecavüz oluyor lan? <laughs> Tavuk, hani tavuk dişi.
Barış şey diyor, Hubeyb'i üzmüşler abiler falan diyor. Yo üzülmedim ama sadece sosyal medya önüme çok düştüğü için sinir olduğum bir şey dile getiriyorum. Benim öyle bir derdim yok çok şükür. Ama bak ben daha önce bu sevgililikle alakalı videoda da söylemiştim. Bir kızla tanıştın, konuştun, tamam mı? Hani baktın işler yürüyor gibi. Kur'an'a göre evlen abi, bu kadar zor bir şey değil. Evlenin yani, madem seviyorsun evlen yani.
Hı
Kur'an'da o kadar zor bir şey değil bu. Ya bizim kültür çok abartıyor bunu. Abartınca da işte gençler nasıl olsa dini yaşamam deyip zinaya düşüyor mesela.
hı hı. Dini nikah yapın oğlum, dini nikah.
Hı hı.
Devlet nikahı yapılır mı anasını satayım? Kıçındaki donu bile alıyorlar sonra.
Aynen, nafaka mafaka falan. Dul damgası yeniyor ya bir de diyor. Saadet ya şunu söyleyeyim. Yani en azından bir Müslümanın gözüyle söyleyebilirim. Müslüman bir erkeğin gözüyle söyleyebilirim bunu. Dul bir kadın çok çok kaba bir tabir olacak da 50-60 tane erkekle beraber olmuş bir kızdan çok daha iyidir. Dul bir kadın. En azından dersin ki bu şey dersin yani Kur'an.
Benim için dul bakire kadar iyidir abicim yani.
Yani mesela bak yani.
Evlenmiş, boşanmış, ne var ya?
Aynen. Hani şey gibi millet şey zannediyor. Hani evlenmeden yaparsam çok da şey olmaz. Hayır yani aslında o çok çok daha kötü bir şey.
Ya ayrıca şey kaldı mı ya?
Ha, bir erkeğin gözünde söylüyorum, çok daha kötü bir şey bir erkeğin gözünde.
Şey hala kaldı mı ya? Dul kadın diye böyle küçümsenmek falan.
Hı, aynen, yok öyle bir şey yok şu an.
Taşra'da falan vardır belki de.
Aynen. Kadın için zor yavrum öyle evlen boşan falan demiş de işte Kur'an'a göre zor değil onu diyoruz yani kültüre göre zor.
Ha, topluma göre zor.
Topluma göre zor. Zaten problem orada ortaya çıkıyor. Yani bizim ülke şöyle bir halde muhafazakarlıktan sekülerliğe geçiş aşamasındayız ya. Ara geçiş formu olduğumuz için çok sıkıntı yaşıyoruz. Bir taraf aşırı seküler, bir taraf aşırı muhafazakar. İkisi arası bir denge tutturamıyorsun. Ya bir de şu var bak, peygamberin döneminde bile evlilik boşanmak o kadar zor, bu kadar abartılan bir şey değildi mesela.
Hı hı.
Yani hatta bunu Numan Ali Han söylüyordu mesela videosunda, ne kadar doğru araştırmadım. Bir adam gidiyor bir Müslüman kadına, senden hoşlanıyorum diyor. Tamam diyor, git babamdan iste diyor. Gidiyor evleniyor, bitti. Bitti.
Bizimki gibi düğündü, dernekti, 1,5 yıl, 2 yıl sözlü kalmaktı. Yok ev parası, başlık parası böyle bir derdi yok.
Ya yemişim hadisi rivayeti Kur'an'a göre de öyle kardeşim, bir şey yok yani. Karşılıklı rıza ve mehir dışında hiçbir şart yok.
Aynen Nisa 24'te diyor. Karşılıklı rıza diyor, mehir diyor. Ve onda iffetli olmak diyor. İşte iffetli olmak zaten sadakat orada.
Cemre, bu yayın adını Hubeyb Öndeş ile ikna odası yapar mısın?
<laughs> İkna odası yapar mısın? Bu arada bir şey diyeceğim de biz çok rahat konuştuk bu yayında 1730 kişinin. İnşallah buradan başıma bir şey gelmez ya.